Merhaba, ben Yiğit. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben, şahsen bizzat ben kendim mezuna kalmış bir kişilik olduğum için kendim bu konu hakkında konuşmaya değer gördüm ve mezuna kalma videosu çekiyorum. Videoyu iki partta ele alacağım. Önce kendi mezun senemde beni etkileyen ve sizi de etkileyebilecek olan şeylerden bahsedeceğim. İkinci kısımdaysa mezuna kalmak gibi önemli bir karar vermeden önce bilmeniz ve göz önünde bulundurmanız gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle beni zorlayanlardan başlamak gerekirse, başlarsak en başta arkadaşlarınız gitmiş oluyor. Liseyi birlikte okuduğunuz, sınava beraber hazırlandığınız arkadaşlarınız gitmiş oluyor pek çoğu. Ve siz bu yüzden eve tıkılıp kalıyorsunuz. Tamam, yine dışarı çıkıp gezebilirsiniz ama bir miktar da hani daha önce yaptığınız hataları tekrar yapmak istemiyorsunuz. Daha önce gezdiğiniz kadar çok gezmek istemiyorsunuz ki çalışmaya daha çok zaman ayırıp hedefinize ulaşabilin. Boşu boşuna mezuna kalmış olmayın. Şahsen benimle birlikte yakın birkaç arkadaşım daha mezuna kaldığı için ben şanslıydım. Ama çevremde görüyordum. Hani mezuna kalıp çevresindeki herkes gidip bayağı hani psikolojik açıdan çöküntü yaşayan birçok kişi vardı çevremde. Bunun dışında ailenizden ve çevrenizden bir miktar baskı hissedebiliyorsunuz. Hani en azından benim olmadı. Ama şu durum söz konusu. Hani o toplumda klasik el alem ne der bakış açısı vardır ya. O mantıkla bir miktar üzerinizde baskı hissedebiliyorsunuz. Yani kimse belki umursamıyor sizin mezuna kalmanızı, bir yıl daha hazırlanmanızı, bir yıl evde oturup tekrar çalışmanızı falan ama hani toplumda genel bu şekilde bir bakış açısı olduğu için siz kendiniz etraftan bu şekilde bir vibe alıyorsunuz. Ama burada da şunu hatırlatmak istiyorum. Çok klişe bir söz ama buraya cuk oturacak galiba. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Bunu da unutmamak lazım. Sonuçta herkes kendi hikayesini yazıyor bu hayatta. Ardından bir yıl gitti stresi. Bu bir yıl gitti stresinin içine daha önce saydığım şeyler de dahil. Çünkü bir yıl gittiği için daha çok çalışmak istiyorsun. Bir yıl gittiği için gezmek istemiyorsun. Bir yıl gittiği için moralin bozuk oluyor. Bir yıl gittiği için depresyonda oluyorsun falan filan. Oo, daha çok şey var. Öyle yani bir yılım gitti diye düşünüyorsun ve aslında düşünüldüğünde ileride belki 40 yıl, belki daha fazla bu üniversiteyi okuduktan sonra bir iş yapacaksın. Tamam, yine hani okuduğun bölümle ilgili bir iş de yapmak zorunda değilsin ama sonuçta pek çok alan var çalışabileceğin, para kazanabileceğin, geçimini, hayatını idame ettirebileceğin. Ama o kadar uzun bir süre için bir yıl ya, sadece bir yıl ve bu hani kayıp olarak görülmemeli kesinlikle.
Ki ileride eğer bu kararı verirseniz fark edeceksiniz, bu kesinlikle bir kayıp değil. Artı üstüne bayağı bir şey katıyor size. Ve son olarak ya yine olmazsa stresi. Bu ya yine olmazsa stresi birazcık aslında daha önce saydıklarımı kapsıyor. Ama ya yine olmazsa, ya yine mezuna kalmam gerekirse, ya yine hedeflediğim şeyi elde edemezsem, ya daha kötü olursa düşüncesi sizi bayağı hani pek çok zaman düşürebilecek şeylerin başında geliyor. İkinci kısma geçersek, mezuna kalmadan önce bilmeniz ve mezuna kalma kararını verirken, bu önemli kararı verirken göz önünde bulundurmanız gereken bazı şeyler var. Bunlar en önemlisi durum değerlendirmesi. Durum değerlendirmesinden kastım az çok işte rehber hocalarınızla, arkadaşlarınızla, işte çevrenizdeki herkesle, bazen ailenizle bile kritik yapıyorsunuzdur muhtemelen yani. En azından ben yapıyordum. Muhtemelen yapıyorsunuzdur. Neyse. Aha gitti. Geri geldim. Neyse, bu yaptığınız kritikler sonucunda az çok neler yapabildiğinizi, neler yapamadığınızı, sınava nasıl bir psikolojiyle gireceğinizi biliyorsunuzdur yani az çok. Hani en basitinden şey bile oluyor yani, ben bu kadar net yaptım, sen şu kadar net yaptın ya da işte ne bileyim bir sürü siteler var. Siteye giriyorsun, şundan şu kadar net yapsam, bundan bu kadar net yapsam, şu kadar olsa, böyle olsa, şöyle olsa falan diye birçok şey düşünüyorsunuz. Ve sınav anı bambaşka bir şey olduğu için sınavı iyi yönetememiş olabilirsiniz. Sınav anında sıranızdaki en ufak bir çizik, leke veya sıranızın sallanması, sınıfta birinin burnunu çekmesi. Bunlar hani saydığım çok basit şeyler ama hani bunlar sizi kolayca demoralize edebilecek şeyler ve sınav anında sizi düşürebilecek şeyler. Ve sınav anında düştüğünüzde toparlanmak bazen gerçekten zor olabiliyor. Buna hani her ne kadar siz dikkat etseniz de bazen sizin elinizde olmayan dış etkenleri kontrol edemiyorsunuz. Sınav anı bambaşka bir şey olduğu için sınavı iyi yönetememiş olabilirsiniz. Sınav anında sıranızdaki en ufak bir çizik, leke veya sıranızın sallanması, sınıfta birinin burnunu çekmesi. Bunlar hani saydığım çok basit şeyler ama hani bunlar sizi kolayca demoralize edebilecek şeyler ve sınav anında sizi düşürebilecek şeyler. Ve sınav anında düştüğünüzde toparlanmak bazen gerçekten zor olabiliyor.
Buna hani her ne kadar siz dikkat etseniz de bazen sizin elinizde olmayan dış etkenleri kontrol edemiyorsunuz. Ve riskleri göz önüne almanız gerekiyor. Yapamayabilirsin. İlk sene yaşadığın bazı şeyleri tekrar yaşayabilirsin. İlk sene yaşadığın bazı problemleri, bazı sınav anındaki aksaklıkları, bazı mod düşüklüklerini tekrar yaşayabilirsin. Belki ailevi problemlerin var ve bu ilk sene yaşadığın şey ikinci yılda devam edecek. Bunu bilemeyiz. Bunu senden başka kimse bilemez. Daha kötü olabilir, daha iyi olabilir. Bu riskler hani ya deneyeceksin daha iyi olacak ya da deneyeceksin daha kötü olacak. Hani iki opsiyonun var önünde ve hani ya daha iyi olacak ya daha kötü olacak. Birebir aynı olmayacak kesinlikle. Çünkü bir yıl önceki senle bir yıl sonraki sen bambaşka insanlar oluyorsun. Ve yani bu da böyle. Ve rezil olmak. Hani tabii ki kimse rezil olmuyor. Hani sonuçta herkes kendi idealleri için, kendi hedefleri, kendi başarmak istedikleri, kendi başarmak istediği şeyler için adım atıyor. Hayatta yapmak istediği şeyler ve kendini ileride görmek istediği yer için bir şeyler yapıyor. Ve herkes kendi hayatını yaşıyor. Az önce de söylediğim gibi herkes kendi hikayesini yazıyor. Herkesin hikayesi kendine. Neyse. Böyle bir şey olmuyor yani. Rezil olmuyorsunuz. Bunu aklınızdan çıkarın kesinlikle. Hani hiç kimse, hani belki 3 gün, 5 gün, 10 gün etrafta ailenizde şey olabilir. Hani mezuna kaldın, bu sene bari düzgün çalış tarzında düşünceler duyabilirsiniz. Ama hani bir süre sonra onlar da hani alışıyorlar, adapte oluyorlar. İnsanoğlu zaten adapte oluyor her şeye kolayca. Pek çok şeye diyeyim. Ve hani kesinlikle rezil olmuyorsun. İleride sen bu senenin sonunda, mezuna kaldığın senenin sonunda daha iyi bir yere geldiğin zaman birçok kişi seni ayakta alkışlayacak belki. Hani bunu bilemezsin. Bu yüzden rezil olma düşüncesini aklından çıkar yani. Rezil olmuyorsun kesinlikle. Ardından yapabilir miyim? Bu psikolojiyi kaldırabilir miyim? Yapabilir miyimin içine pek çok şey sokabiliriz. Bunlardan bu psikolojiyi kaldırabilir miyim de olabilir. Bu durumu mental açıdan, işte dediğim gibi psikolojiye çıkıyor da, veya maddi açıdan veya pek çok açıdan hani kaldırabilir miyim? Hani sadece bu durumu değil, mezuna kalmayı değil, mezuna kalmanın sonuçlarını, daha iyi veya daha kötü olması durumunu Hani kendim burada ne kadar çözebiliyorum şurada, o önemli. Başka ne olabilir? Bunu maddi açıdan kaldırabilir miyim? İkinci sene tekrardan bir sürü belki dershane, belki kurs, belki özel ders masrafı çıkabilir. Hani ve hani şu durumda söz konusu, siz mezuna kaldığınız zaman, bunu daha önce hani kendi mezuna kalırken izlediğim videolarda görememiştim. Şunu da eklemek istiyorum. Mezuna kaldığınız zaman kızlar sanırım 25 yaşına kadar anne babasından bakılabiliyor. Hani SGK, işte sosyal güvenlik babında hastaneye gittiğinizde falan muayene olabiliyorsunuz. Ama sanırım erkeklerde 18 yaşını geçtiğiniz anda eğer üniversiteye falan gitmiyorsanız anneniz babanız size baktıramıyor ve hastaneye gittiğiniz zaman devlet hastanesi bile olsa para ödüyorsunuz mesela. Bu hani bunu ben kendi izlediğim videolarda görmemiştim ve açıkçası şaşırmıştım öğrendiğim zaman. Böyle. Şunu da kendi yorumumu da eklemek istiyorum. Siz belki söylediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi belki 40 yıl, belki daha uzun bir süre bir iş yapacaksınız, bir mesleğe sahip olacaksınız ve bunu kolay kolay değiştirmeniz mümkün değil. Hani tamam, tabii ki değiştirebilirsiniz. Tabii ki hani tekrar sınava girebilirsiniz veya işte çeşitli sertifikalar falan bir şeyler alıp kurslara gidip farklı işler yapabilirsiniz. Yine düştü, neyse. Farklı işler yapabilirsiniz. İlla ki gittiğiniz, okuduğunuz bölümüyle ilgili bir iş yapmak zorunda değilsiniz. Hani ne bileyim, mühendislik okuyup mesela senarist olan, oyuncu olan, yönetmen olan pek çok insan var. Veya işte neyse, anladınız siz beni ya. Siz tabii ki hani bitirdiğiniz bölümün mesleğini yapmak zorunda değilsiniz ama pek çok insan her ne kadar istese de istemese de kendi bölümüyle ilgili işler yapıyor ve belki 40 yıl, belki daha uzun bir süre, biraz önce de söylediğim gibi siz bu işi yapacaksınız ve istemediğiniz, sevmediğiniz bir işi yapmak sizi çok yıpratacaktır ve hani bir yılı kayıp olarak görmemek gerekiyor. Hani keşke deneseydim, acaba denesem olur muydu demekten sonra ileride hani deneyip denedim olmadı, denedim elimden daha iyisi gelmedi, denedim elimden bu geldi, denedim bu kadar yapabildim demek çok daha iyidir. Hani en azından şuranızda görünüyor mu? Görünmüyor. Şuranızda sol, size sağ geliyor galiba, neyse. Şurada sol tarafınızda bir içinizde bir rahatlık oluyor. Şöyle beyninizde bir rahatlık oluyor. Hani denedim olmadı veya denedim gerçekten yaptım, denedim başardım tarzında şeyler bence daha iyidir. Keşke deneseydim veya deneseydim olur muydudan ziyade.
Onun dışında videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve ileride gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zile basmayı unutmayın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Neden?